Pankreas tümörleri pankreas hücrelerinden gelişen tümörlerdir. Bunların %80'i duktus yapılarından gelişen adenokarsinomlardır. Pankreas karsinomları maalesef çok agresif tümörlerdir ve semptomları da aslında başlangıçta son derece siliktir. Normal herkeste görülebilen işte halsizlik, yorgunluk, iştahsızlık, kilo kaybı gibi semptomlarla başlar. Daha sonra bazı hastalarda spesifik semptomlar dediğimiz işte özellikle pankreasın başında yerleşmiş tümörlerde sarılık, bazen safra kesesinin ağrısız bir şekilde şiş olarak ele gelmesi ya da büyük abdest gayta renginde değişiklikler, işte gümüş rengi gayta, yağlı gayta gibi semptomlarla hastalar başvuruyor. Bir de aslında diyabet, yeni gelişen diyabet ya da eskiden regüle olan ancak daha sonra regülasyonu bozulan diyabetlerde de mutlaka pankreas kanseri ile ilgili bir düşünmek gerekiyor.